Günaydın.
Günaydın.
Yüzüne bir şey sürelim mi?
Ne var ki yüzümde? Ha. Yok, otelden çıkarken yani merdivenden ayağım kaydı da tutunurken merdivenin trabzanına çarpmışım. Önemli değil, geçer. İyi.
Günaydın.
Günaydın.
İşe gidecek misin bugün? İstersen ben seni bırakırım.
Hala.
Günaydın canım.
Annem nerede?
Banyoda.
Şişt, bize günaydın yok mu?
Günaydın.
Bugün suratsız.
Şşt, uyandırma babayı sakın. Gel elini yüzünü yıkayalım gel. Günaydın.
Günaydın. Bir şeye ihtiyaç var mı? Gidip alayım ben.
Ekmek az galiba.
Tamam. Gazete ister misin? Murat'a süt.
Var. Aa, sen dışarıda mıydın? Ben seni uyuyorsun zannettim.
Çoktan uyandım ben. Sabah yürüyüşümü yaptım. Sonra fırına gittim, size de simit aldım.
Harika.
Ben de şimdi bakkala gidiyordum.
Gitmene gerek yok, gazeteyi de aldım.
Çıkarmışsın boyunluğu.
Ya çıkardım ya, iyi hissediyorum kendimi. Zorlanırsam takarım tekrar.
Geçmiş olsun abla.
Sağ ol canım. Sağ ol.
Sağ ol.
Hii, sıcak bunlar.
Ay buraya kadar vallahi öyle direndim ki ucundan koparmamak için.
Ben dayanamayacağım galiba.
Hadi afiyet olsun.
Hadi üstünde giydirelim. Bir an önce iyi halanlarla çıkarsın, tamam mı?
Ama bugün cumartesi, okul yok ki.
Ha, doğru ya.
Ee, Fatmagül, seninle dün konuştuğumuz olay vardı ya, onu da araştırdım ben.
Öyle mi?
Ee, kahvaltıdan sonra randevu alacağım.
Sağ ol Meryem abla.
Detayları da daha sonra konuşuruz seninle. E ben ne yapayım şimdi? Çay koyayım mı?
Ben demleyeceğim şimdi.
Ya o zaman günah benden gitti. <laughs> Vallahi kahvaltı değil de çay altı oldu artık bu. Nasıl olsa herkese aldım. Rahmi de ay çöreği seviyor diye ona da ay çöreği aldım.
Sağ ol Meryem abla.
Hmm. Ne oldu? Ne gördün?
Bu menne dediği...
Mustafa Nalçalı.
Hastaneden alınan bilgiye göre hayati tehlikesinin devam ettiği bildirildi.
Burada da detaylı bilgi yok.
Allah korusun.
Mustafa enişteyi mi bıçaklamışlar?
Aa, enişte enişte deyip durma. Senin bir tane enişten var.
Çıkalım mı? Geç kalacaksın.
İyi işler.
Kapat kapat Meryem abla. Ne olmuşsa olmuş. Bizi zerre kadar ilgilendirmiyor artık. Değil mi?
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Güle güle. Uğrarım ben.
Ben de gelirim.
Hadi güle güle. Allah işinizi rast getirsin.
Eğer hastaneye gitmek istersen seni ben götüreyim.
İstemem.
Benim mi götürmemi istemezsin?
Hastaneye gitmek istemem.
Rahatladım. Yani onlardan biri falan da orada olabilir. Ama istersen durumunu öğrenebiliriz. Hastaneye sorarız. Merak ediyorsan.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol. Sana da hayırlı işler.
Akşama geleyim mi seni almaya?
Yok gelme. Bugün haftalığımı alacağım ya. İşimi erken bitirirsem alışverişe çıkacağım.
Öyle mi? Peki.